Niye biz bunları dinliyoruz? Az önce söyledim. Bunlar güçlü, teknolojiyi ürettiler. Efendim, bilimi ürettiler. Bilim. Bilim merkezi geldi, yerleşti. Bilim Müslümanların eskiden bilim Katolik kilisesinin yerine yerleştirilirdi. Katolik kilisesinin yerine bilim. Fransız ihtilalindeki o aydınlanma felsefesi fikirleri denilen o fitne fikirler, felsefe tüm güzelliklerin katilidir. Onu söyleyeyim. Tüm güzelliklerin katili, bir numaralı katil felsefedir. İsa Aleyhisselam'ın mesajını bozan, Nasraniliği Hristiyanlığa dönüştüren kişi Pavlus filozoftur. Katolikliğin içerisinden Ortodoksluğu çıkartan iki tane din adamı filozoftur. Protestanlığı Katoliklikten kopartan Martin Luther felsefe profesörüdür. Tüm güzelliklerin katilidir felsefe. Şimdi bizim ezik muhafazakar aydınlar felsefeye yönelerek Müslümanları ifsad ediyorlar. İfsad etmek için yapmıyorlar. Onu söyleyeyim. İfsad etmek için yapmıyorlar. Güya en güzeline ulaşacaklar. Güya en doğrusuna ulaşacaklar. Efendim. Şimdi bilimi Batı üretmiş ya. Katolik kilisesinin efendim elinden Batı'yı kurtarmış ya bilim. İnsanlar kime inanıyordu eskiden? Katolik kilisesine inanıyordu. Şimdi yeni kiliseye inanmaya başladılar. Yeni kilise. Ne yazık ki bu kiliseye artık Müslümanlar da inanıyor. O yeni kilisenin adı Bilim Kilisesi. Bugün Müslümanlar haşa sümme haşa vahye inanır gibi bilime inanırlar. Vahyi dinler gibi, vahiyden ders çıkarır gibi, vahiyden huşu alır gibi adeta bilimi dinlerler, hiçbir tartışma yapmazlar. Bilim bir konuda bir şey dediği an hiçbir tartışmayı yapmazlar. Halbuki bilim zavallıdır. Bilim o kadar eksiktir ki bilim konusuna girmeyenler bunu bilmezler. Kolumuz kanadımız kırık bilim deyince. Vahiy ile tartıştığında biz gider bilime inanırız. Yani şöyle korkarız. Bilime inanıyoruz diye korkarız. Ya Rabbi imanımızı muhafaza ettiririz. Ama bilime iman konusu, bilime güvenme konusu bizde vahiyden daha fazladır. Sorun iç dünyanıza. Niye? Bu ezik muhafazakarlar bizi bu hale getirdi. Bilim cevap veremez arkadaşlar. Şimdi bilimle bir sorunum yok. Neden İslam bilim diyoruz konuya? Bilimle benim bir sorunum yok. İslam'ın da bir sorunu yok. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilim Çin'de bile olsa alınız diye hadisi var. Hadis ağzından çıkmış. Ne zaman? Sağken.
İslam ilmi değil bu. İslam ilmi ilimlerin en şereflisidir, onu söyleyeyim. Tıbbi bilim dahil, teknoloji dahil bir numaralı ilim İslam ilmidir. İmanınızdan, Kur'an'dan zerre kadar şüphe etmeyin. En şerefli ilim İslam ilmidir. Bütün ilimlerin üstündedir. Vakit kalırsa onun detayına gireriz inşallah. Efendim. Şimdi e, orada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kastettiği Allahu alem neydir? İslam ilmi değil. İslam ilmi olsa Çin'e niye göndersin? Henüz İslam tamamlanmamış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de sağ. İslam ilmi öğrenilecekse kendi yanında öğrenecek. Çin'e kadar gönderiyor. Dikkat edin, iletişim yok, ulaşım yok bugünkü kadar. Gidilemeyecek bir ülke Çin. Buraya kadar gönderiyor İslam ilmini. Şey, ilim öğrenmek için. İslam'ın ilimle, bilimle hiçbir sorunu yok. Sorunu olan taraf bilimdir. Bilimin de İslam'la, vahiy ile sorunu vardır. Vahiy ile çatışan, vahiye saldıran kuduz köpek bilimdir. Bilimin kendisine bunu söylemiyorum. Scientizm denilen bir akım var. Bilimcilik. Bilimi fetişist bir şekilde kiralık katil gibi kullananlardır benim az önceki hitabımın muhatabı. Bilimin aslında yani vahyin bilimle sorunu yok. Bilimin vahiyle sorunu var. Bilim vahyi reddediyor. Şimdi nasıl reddediyor? Bilimi nasıl anlamak lazım? Bilim neden zavallıdır? Şöyle örneklerle devam edelim. Şimdi bakın arkadaşlar. Bir e, çok örnek var. Hangisini şimdi kafam karıştı. Hangisini getireyim aklıma? Şöyle düşünün. Bir metni, vahyi, kutsal metni ispat etmek için bilimsel e, araştırmacılar, bilim adamları falan, bu zavallılar, bu aklı kıt tipler, hepsi için söylemiyorum. Bilim adamı denilen zavallılar efendim ne diyor? Diyor ki kutsal metinleri tartışmaya açıyorlar. Bunlar hurafedir diyor. Yeri geliyor vahyi de tartışmaya açıyorlar. Efendim e, neden hurafeymiş? Beş duyu organıyla ispatı mümkün değilmiş. Gördün mü, duydun mu? Bunu soruyorlar. Dokundun mu, hissettin mi, tattın mı? Bir, beş duyu organı ve deney. Bununla ispatı olmayan bir şey efendim e, doğru değildir diyorlar. Efendim, beş duyu organı ve deneyle ispatı mümkün olmayan <laughs> şeyler. İyi. Kur'an-ı Kerim o açıdan bakıldığında efendim benim zerre kadar şüphem yok. Allah şüphelendirtmesin. Şüphelendirecekse canımızı alsın. Efendim e, benim Kur'an-ı Kerim'den şüphem yok. Hamdolsun, elhamdülillah, şükürler olsun. Efendim hadi diyelim Kur'an-ı Kerim beş duyu organına hitap etmiyor ve şüphelenmeye başladık. Kur'an-ı Kerim'den, metinden şüphelendik. Kur'an-ı Kerim ne zaman gelmeye başladı? altı yüz on yılında gelmeye başladı değil mi? Yanılmıyorum değil mi hocam?
altı yüz on. Niye şüphelendiriyorlar? Beş duyu organı ve deneyle ispatı mümkün değilmiş diye. Peki, Kur'an-ı Kerim'den yaklaşık bin yüz sene önce gelmiş Herodot diye bir tarihçi var. Siz hiçbir ezik muhafazakarın, hiçbir batıcı aydının Herodot'un metinlerini tartışmaya açtığınızı duydunuz mu? Herodot şüpheli. Herodot hakkında şüphelerimiz var. Çünkü beş duyu organıyla ispatı mümkün değil. Çünkü deney mümkün değil diye hiçbir şey duydunuz mu? Kur'an-ı Kerim'den şüpheleneceksek, beş duyu organıyla onu imtihan edeceksek, sorgulayacaksak beş duyu organıyla Kur'an-ı Kerim'i, vahyi, ondan bin yüz sene önce yaklaşık gelmiş olan Herodot'un metinlerini de sorgulayalım. Onu sorgulatmazlar. Batıcılar sorgulatmaz. Benim ezik muhafazakar aydınım da vahyi sorgular, bunu sorgulamaz. Bu kadar korkaktır, kafası bu kadar da çalışmaz. Sevgili kardeşim, bak vahyi sorguluyorsun. Aynısını burada yapsana. Beş duyu organı deney. İki tane sorgu. Vahyi sorguladım. Bunu da sorgula. Sorgulayamaz. Korkaktır. Televizyonda bir programda efendim e, evrim teorisi, evrim saçmalığı konuşuluyor. Efendim e, ben yaratılış kıssasına inanırım hamdolsun elhamdülillah. Evrime inananlar var. E, karşımızda üç tane de profesör var. İnternette videoları var. Görürsünüz bunu. Dedim ki şimdi primatlar denilen bir varlık uyduruyorlar. Efendim primatlar neymiş? Maymundan gelmiş insanlık. Evrile evrile. Maymun, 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 maymun. En son maymun. Burada da insanlıktan geriye gide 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 buradan sonraki maymun. İşte ilk insan, en son maymun. Bunlar primatlarmış. Primat. En son maymun, ilk insan. Bunlar da kimi kaynaklara göre elli beş milyon, milyon yıl, kimi kaynaklara göre de altmış beş milyon yıl önce gelmiş. Şimdi ben o profesöre sordum. Dedim altmış beş milyon yıl önce yapılmış bir deney sen gördün mü dedim. Durdu, baktı sağa sola. E ben bilmiyorum dedi. Belki arkadaş <laughs> biliyordur dedi. Zavallı bunlar işte. Öbür iki tanesi de cevap veremedi. Hani deneyle ispatı mümkündü? Döndü hepsi üçü birden başladı. Bilim kesinlik içermez dedi. Ne dedim? Bilim kesinlik içermez. Ne diyordunuz başından beri? Bilim kesinlik içermesi gerekirmiş. Beş duyu organı ve deneyle sabitlenmesi gerekirmiş. Bunu söylemiyor muydunuz?
Şimdi niye bilim kesinlik içermez diyorsunuz? Çünkü ispat edemezler. Mümkün değil. altmış beş milyon yıl önce primatları kim görmüş? Benim geri zekalı ezik muhafazakar aydın buna inanıyor. elli beş milyon yıl önce kim görmüş bunları? Geri zekalı. Gördün mü? Vahyi görmedin diye şüpheleniyorsun ama. Müslümanda sorun var. Müslümanda sorun var. Bilim, bakın. Bilim benim ayakkabımdır. Aşağılamak için söylemiyorum. Alırım giyerim. Tapınmam ben ona. Benim Allah'ım değildir bilim. Kullanırım. Saatimdir. Telefonumdur. Lambamdır. Kullanırım. Kalkıp ona secde etmem. Böyle bir şey olabilir mi? Bilimle benim hiçbir sorunum yok. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de tavsiye etmiş. Kur'an-ı Kerim'deki ilk emir oku. Oradan da tavsiye edilmiş. Biz ilmi çalışmaları, ilmi araştırmaları yaparız. Bizim ilimle, bilimle hiçbir sorunumuz yok. Fakat vahyi bilimle tartışmak ciddi bir sorundur. Efendim, al Herodot'un metinlerini, beş duyu organı ispat et bakayım. Cevap yok. Üç tane profesör, üçü de şeydi, antropologtu, biyologtu. Asıl mesleğini bilmiyorum, evrimciydi, üçü de. Üçü de söz birliği etmişçesine kalktılar, bilim kesinlik içermez dediler. Bitti, paradigma bitti.